Evet, işte burada bakın. Bakın. Ölen balıklar. Artık sudaki e, artık ne boşaltılıyorsa o kadar yoğunlaştı ki e, büyük olanlar dahi artık dayanamıyor. Gördüğünüz gibi suyun altı dolu. Bir anormal bir koku var suda. Yani gittikçe bu ölen balıklar çoğalmaya başladı. Yani hiçbiri dayanamıyor. Vahim durum, bakın suyun üzerini görüyorsunuz bakın. Hepsi can çekişiyor. Yaşamak için mücadele ediyor ama artık e, sudaki ne diyeyim zehir mi artık neyse, koku da var zaten anormal durumda. Bakın bakın. Bakın suyun yüzüne bakın. Görebiliyor musunuz? Hepsi nefes almaya çalışıyor. Bakın bakın büyük, büyüklüğe bakın bakın. Bakın. Şu anda dört yüz beş yüz gramlık bir kasna. O bile dayanamamış artık. Akıp gidiyor. Ölüyor yani. Acı bir durum. Mudurnu Nehri E beş köprüsünün alt tarafı. Artık bu şey nereden geliyor? Zehir veya işte bu iç sudaki şey araştırılması lazım. Yazık. Evet. Bir de değişik bir koku var suda. Amonyak gibi değişik böyle şey yapıyor. Genzi yakan bakın bakın can çekişen. Bakın küçükler zaten hepsi ölmüş durumda. Biraz büyük olanlar da böyle can çekişiyor. Bakın bakın burada. Yüzemiyorlar yani. Enteresan. Burası Mudurnu E beşin kenarı.